Bütün arabaları deniyoruz. Gördüğünüz gibi bütün arabaları falan açtım buradan. Bunları deneyeceğiz şimdi. Bir de en iyi karakterim ne açmıştım burada? Şunu açtım. <clears throat> Neyse, like atın, abone. Like atıp abone olduysanız başlayabiliriz. Tamam. Bu çok değişik kullanıyor ama karakter. Bu olmadı. Karakteri değiştirelim.
Savcı.
Karakteri ne yapsak?
Ya sevgilisi var mı acaba?
Tamam, bu olur. Lan bu buga girdi, dur.
Kim oluyor Samet'in?
Tamam, buradan çıktı.
Birisi Dayısına vurunca hapse düştü tabii.
Ya Allah, olmadı lan.
Ciddi olamazsın.
<clears throat>
Samet mi dayısı?
Çok bağıramıyorum.
Yok. Yani ikizinin dayısı, kuzendiler.
Boğazım acıyor biraz.
Yeni çıkmıştı zaten.
Oy, hareketi kes.
Son durum
Ananı.
Niye sordun? Öylesine ya. Öylesine bana da mı sorulur? Hoşlanmıyor musun yoksa?
Bu da yanlış oldu. Sırada sandalye var. Evet.
Komik kızları severim. Bazen
Sandalyede böyle oturulmaz arkadaşlar.
bir kızla
Sandalyede böyle oturulur.
O kadar
Sandalyede böyle oturulur abi.
İzzet sen fakültelerde okuyan bir çocuksun.
Pot.
Ne yapacaksın Samet'ayı?
Takla hadi bir takla. Oy.
Ya bırak. Görmüyor musun halimizi ya Dilber'in halini? Tanışacaksın, sevişeceksin.
Tamam, bu da iyiydi.
Ne bileyim.
Scooter'a gelelim şimdi.
Yok lan öyle. Sonra bırakıp gidecek sanki.
Bu şekilde başka videolar gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz.
Ayrıca o da seni çok merak ediyordu zaten. O da ayrı bir konu da.
Oh.
Evet, bir arkeologla konsantre çok şey değil.
Bu pek gidemedi ya. <clears throat>
Evet. O zor kolejden anlamaz. Sen gece hayatında gidersin.
Props bir şey koyabiliyor mu? Aha. Bunları ben satın aldım bu arada. <clears throat> Ay, sırada yatak var.
Ya bu kadar okula gidiyorsun, bir tane bulamadın mı ya?
Oha lan, tekte yaptım.
Ya buluyorum, buluşuyorum. Ama hiçbiri ikinci buluşmaya gelmiyor.
Icardi. <clears throat> Kayalarla kayıyoruz.
Hiç görmüş falan veriyor. Öyle mi?
Bu ne oğlum? Gömüldü adam.
Estetik beklentilerim fazla. Neyin fazla?
Bir dakika, bunu da yaparsak ne olur? Hey adam ara gaz veriyor.
Ben daha güzel kadınları beğeniyorum.
Ara gaz veriyor.
Onlar da benden daha güzel erkekleri beğeniyor.
At gibi bindi oğlum bu, bu ne?
Anladım.
Ata çevirdi buraya.
Normal. Her gün televizyona mesaj atıyor.
Yok.
Ben bunu kaydetmesem olmaz diyecektim, neyse. Karakterimizi tekrardan speed flash yaparım.
Sakın. Sakın uzun mesaj Adı üstünde kısa mesaj.
Aa, bir de kaykay varmış. Kaykay deneyelim. <clears throat> Kaykay değilmiş ha. Tutamadım. Bak.
Prenses, hoş geldin. Günaydın. Gel. Çay getiriyorum sana. Acı bir kahve. Tamamdır.
Ama bu çok kötü ya. Bu yapamaz ki.
Hiç Gözler parçalanıyor.
Çok kötü bu.
Anlıyorum canım.
Icardi gibi kayıyor.
Ya uyandınız mı ya? Ben de sen uyanmadan gül aldım kapının önüne bıraktım.
Bu kötüydü.
Sen kapıyı bir açacaktın.
Oha.
Bir gül acaba kimde?
Büyük kaykoy.
Ama sen uyanmadın değil mi? Yok canım, sen erken uyanmışsın.
Adam kaykay hiçbir şey yapmadı ki. Adam bildiğimiz adam yıktı her şeyi.
Oğlum demedi mi bana iyi misin diye sormayın diye.
Kaykay bir şey yapmadı.
Sabah sabah yine gol oldu.
Hı.
Olmuş.
Kaykay değil.
Geliyorsa.
Oha. Şimdi geldik motorlulara.
Tamam mı? Tamam canım. Konuşmayız biz. Dinle sen. Kanka ben zaten susuyorum. Tam o sıra sende de. Ama ben bilmiyorum ki konuşmadan yasak olduğunu. Anne ses hala konuşuyorsunuz. Susar mısın sen de?
Bu da böyleydi.
İşte tek parmak konuşmamak budur.
Ha, bir de bu var şimdi.
İzzet, getirsene oğlum şu kahveyi. Pişiyor prenses. Bana da biraz ekmek ver
Oy, hareketi kes.
Mümkün değil. Çünkü sen bizim kral.
Bir dakika.
Git ya.
Durun durun, ben bir şey gördüm orada, bekle. Orada ne gördüm lan ben? Bak şimdi. Gidiyor. Giderken yerden sekiyor.
Vereyim mi kendimi?
Bu bir yerde kayıyordu lan.
Yok, olmadı.
Onu bir yerde Sergio Ramos gibi kayıyor ama bu. Dur.
Getireyim.
Kapat. Tamam, bu da böyleydi. Aha, jip var.
Niye kırdın çocuğun kalbini ya?
Jipe, ta jipe de tabii ki böyle oturulur. Alana.
İzzet yedi biz yırttık. Sus be. Hoca bey geldi.
yüz elli para verdi. İyi.
Dur bir çay yaparım.
Bir dahaki videoda ne yaparım ben bu oyunda? Düşüneyim.
Selam hocam.
O zamana kadar siz de like atabilirsiniz.
İyiyiz hocam sen?
Bir düşüneyim. He, bir tane bug vardı. Para kasma bugu. <clears throat> Onu yaparız. Bir tane para kasma bugu var. Ana.
Çok günaydın.
Onu yapacağız. Motor da iyi ya. Neyse. Aha.
İşim
Sport araba var. Arabada gaz pedal. Tamponu gitti. Oğlum bu araba çok iyi lan. Hiç adam düşmedi arabadan. <clears throat> Daha yeni düştü. Bu ne oğlum, ne yapıyor? Bir dakika, siz oradaki iş görüşmesini gördünüz mü? Bakın şimdi. Düşüyor ya bu şimdi. Düşüyor. Hı. Bakın şimdi. Bakın orada işbirliği yapıyorlar bak. Bakın şurada. Şurayı iyi izleyin. Geriye çık. Bakın şimdi şuraya iyi izleyin. Bu ne oğlum, teker oraya blok koydu bildiğimiz. Şurada. Daha göstermeme gerek yok herhalde. Devam et. Orada koyuyordu da normalde. Normalde orada koyuyor da burada gözükmemiş. Videoyu geri sarıp da bakabilirsiniz yani. Fazla uzatmadan şimdi de. Sesim az çıkıyor, farkındayım. Aa, sırada bu var. Allah. Oğlum bu da araba gidemedi ki. Bu ne? Du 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 du. Oha lan, altı yüz on altı param olmuş. Sıradaki arabamız hangisi? Aha, rocket bike. Bu daha daki daha deminki motosikletten kat kat iyi. Baksana abi, nereye gidiyorsun sen? Oha, ne oluyor hey? Hiç son hamleyi gördünüz mü orada? Siz o sondaki şeyi gördünüz mü? Bakın. Ne yapıyorlar bunlar? Her neyse. Şuraya koyak da bir şeyler gösteriyor. Lan. Bunu ortada bıraksam ne olur? Ananı Oktatus gibi çekiyor, neyse. <clears throat> Sport car var ondan sonra. Lan ben bunu açmıştım, dur. Bendeki zeka işte. Aha. Bunu hepiniz merak ediyor değil mi? Bu çok kötü bir şey, bakın şimdi. Uçuyorsunuz ya. Patlıyorsunuz. Aa bak, sekiz bin veriyor.
Siz görmüyorsunuz.